Selamlar. Bugün Counter-Strike Condition Zero silinmiş sahneler oynayacağız. Nedir bu Counter-Strike Condition Zero silinmiş sahneler? Bu oyun Counter-Strike'ın hikayeli oyunu. Bundan önceki seride normal Condition Zero oynadığımızda 20 tane haritada farklı farklı görevler yapıp oyunu bitiriyorduk. Bunda da farklı farklı haritalara gönderip atıyorum rehineleri kurtarmamızı istiyor. İlk başlarda Afganistan tarzı Orta Doğu ülkelerinde başlıyoruz. Ya da Suriye olabilir, bilmiyorum tam. Ama böyle kafası sarıklı, böyle Allah Allah diyen gelen tipler var. Üzerinize palayla böyle koşuyorlar. Ondan sonra Rusya'ya atıyor, ne bileyim Endonezya'ya falan atıyor. Orada farklı farklı görevler yapıyoruz ve kayıt programını değiştirdim. Şu an 4K <laughs> 60 FPS kayıt alıyoruz. Bakalım bunu. Bu bir test bölümü aslında, test serisi. Programı test etmek için bakalım YouTube'a attığımızda görüntü kalitemiz bulanıklaşacak mı, bulanıklaşmayacak mı bilmiyorum. Test edeceğiz, göreceğiz. Yani 4K alıyoruz. Yayını, videoyu 60 FPS veriyoruz. Artı 100 bit, 100.000 bitrate verdik. Bakalım nasıl olacak. Ayrıyetten bir de bas konuşa çektim. Ortalık sesini almasın diye filtreler eklemiyorum. Bazen konuşabilirim ve bas konuşa basmayabilirim. O yüzden bu deli ne yapıyor demeyin. Hadi o zaman başlayalım. Medium'da başlıyoruz. Haydi go. İlk önce bug'da kalırız, kalmayız diye bir noclip aktifleştireceğim.
CNC, this is Red Tail 5. We're approaching the drop point. Area looks quiet.
Şimdi rahat rahat oynayabiliriz.
CNC, this is Red Tail 5. We're approaching the drop point. Area looks quiet.
Bölüm bölüm çekeceğim. Belki 5 dakikada bitiririz.
Mayday, Mayday, this is Red Tail 5. We've been hit and are going down.
Belki 10 dakikada, yarım saatte bitiririz.
Red Tail 5 is going down.
Ama 6-7 haritayı böyle direkt harita harita çekeceğim. 5 dakika olur, 15 dakika olur, yarım saat olur artık. Onu göreceğiz. Coil diye bir yerdeyiz. Şimdi göreceksiniz zaten. North and Africa. Kuzey miydi lan? Güney miydi?
Red Tail 5, respond.
Güney, pardon, kuzey. Kuzey Afrika'da.
Any surviving members of Red Tail 5, be advised, multiple hostiles are inbound to your position.
Oo!
Ranger Team Bravo 3 is close to your location.
Move away from the crash site and rendezvous with Bravo team immediately.
İşte elinde palayla koşan elemanlar bunlar.
Repeat, Red Tail 5, you need to leave the crash area and rendezvous with Bravo team.
İlk görevimiz komutanımızı ve askerlerimizi kurtarmak olacak. Taşla iki kuş, enayi kuş. Her yerde bu tuzakları falan oluyor bu oyunda. İğrenç bir şey. Şu kapının arkasında birim var. Merhaba. Buradan gidecektik galiba ya.
فعل الدخان لا أستطيع.
Büyü yaptı galiba.
O da vurdu lan.
اقبضوا عليه. موت.
Tipe bak.
تحرك.
Bomba atıyor. Şerefsize bak. <clears throat>
So, someone really did survive that mess.
Merhaba dayı. Bulduk seni sonunda.
Shit! CNC's reporting that multiple hostiles are converging on this position. We can't stay here any longer.
Hadi göster yolu.
All right, grab any gear that you need. We're the last ones in this area. Let's move out and rendezvous with the rest of the team 2 blocks over at the extraction point. We need to beat feet before the whole city rolls us over.
Hiç yardımcı olmuyor komutan. Ya merminin önüne geçiyorsun sonra what diyorsun ya.
Move on ahead. I'm going in that tower to hold this position. The evac point should be one street over. Get going.
Roger. Ha? Ben almadım. Ben almadım.
I've got your six, sir.
Oğlum herif C4'le üstüme koşuyordu. <laughs>
Red Tail 5, be advised, dust off aborted due to heavy fire at the LZ. Until that area is cleared of hostiles, the Halos can't make it in. Good work, Red Tail. Extraction team is inbound. Red Tail, we've lost contact with your Delta operator. Return to his last known position and assess the situation. Repeat, contact with Delta Sniper has been lost. We have a possible rescue situation.
Evet, bura rehine kurtarma yeri.
Right. I'll stay here, sir.
Şimdi bir rehinemiz var asker. Onu kurtarıp buradan uzayacağız galiba. Öyle hatırlıyorum. Ne oluyor lan?
ها هم هناك. اقتلوهم جميعا.
Merhaba dayı.
Thanks. Next time we're out on the town, the tab's on me.
Hadi gidiyoruz.
Right.
Red Tail, Dustoff has arrived.
Go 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 go.
Repeat, the extraction team has arrived. Get back there, Buster. Hostile forces are closing fast.
أطلقوا النار عليهم.
No way. I'm not going any further.
Gelsene.
Yes, I'll do what you say.
Lock and load, sir.
Good work, Red Tail. Extraction, bring 'em home.
Teşekkür ederim. Rehinimiz kurtarıldı başarıyla.
All check in.
Hadi bakalım. Mission successful dedi. Evet arkadaşlar. Test serimizin ilk bölümünü bitiriyoruz. Bakalım YouTube'a attıktan sonra görüntü kalitesi nasıl olacak? İkinci bölümde görüşürüz.